Evet, şu an deprem ve sonrası olduğu için yastayız. Ancak doğru her yerde doğru olmasını gerektiğini düşünen bir insanım. Ee, şu an kime hiç kimseyi kınamıyorum ama fıtrat şunu ekrana bakınca bunu gördüm. Ee, bütün topluma yayılmış bir adet oluşmuş herhalde. Yahudi adetidir siyah giymek yasta. Ve bütün dünyada bu şekilde artık yerleşmiş vaziyette. Herkes siyah giyiyor yaslı olanlar. Hayır, biz ümmet olarak böyle bir adetimiz yok. Evet, bizim üzüntümüz var ama siyah giyerek yas bildirmek veyahut da buna bu şekilde görüntü vermek bizim için değil. Biz her zaman için Allah'la beraber olan bir ümmetiz. Ee, yaslı günümüz veyahut da bizim için yoktur. Sadece üç gün evet siyah şey siyah diyorum yas vardır. Ama siyah giyme diye bir durum yoktur. Allah hepimize yardım etsin.
Yüz otuz altı milyon.